Kerim, ben açamıyorum gönderdiğin fotoğrafları.
Tamam anne, pencereyi aç.
Açtım.
Şimdi tut eklentiyi çek. Resim masa üstünde olmalı.
Yok oğlum, masa üstünde öyle bir şey.
Anne. Şimdi mouse'u götür, resmin üstüne basılı tut. Çek. Geldi mi?
Koptu.
Anlatın anlatın. Gerekiyorsa sabaha kadar anlatın. Faturalı cep limitsiz tarife ile tüm Vodafone'lularla günde sadece 1 liraya 2 gün değil, her gün limitsiz konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Lezzeti ve kalitesiyle
En güzel çay, Doğuş Çay.
Avea'ya geçin, size en uygun her yöne tarifesiyle evi, işi, tüm operatörleri, herkesi doya doya arayın. Faturanızı istediğiniz kadar küçültün. Numaranla gel Avea'ya, konuş doya doya.
Aşkınıza değer verin. Çünkü o bir pırlanta. Zen Diamond.
Yarın şartlar farklı olsa da, ekonomide iniş çıkışlar yaşansa da, bireysel emeklilik sistemiyle biriktirdiğiniz her kuruş yıllar sonra katlanarak size geri döner. Siz de bireysel emeklilik sistemine katılın. Birikimleriniz her zaman güvende olsun.
Aşkınıza değer verin. Çünkü o bir pırlanta. Zen Diamond.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Bu kampanya takdir alır. Öğrencilere en güzel karne hediyesi Beko'da. Beko masaüstü bilgisayarlar 77 liradan başlayan taksitlerle. Üstelik kart finansla ilk taksidi Haziran'da ödemeye başlayın. Beko, dünya markası.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Merhaba keyfim sana.
Merhaba.
Bol krema tadına hoş geldin.
Geldin mi?
Geldin geldim. E madem geldin, iç de keyfin yerine gelsin.
Kız haklı. Sende tam bir keyif potansiyeli var. Bol kremayla devam.
Bol krema tadında, bol kahve tadında orijinal. Mükemmelin hangisi sen söyle. Nescafe üçü bir arada. Birlikte olmanın keyfi.
Sınıfında en az yakıt tüketen otomobil ödüllü yeni Renault Symbol şimdi 12 bin lira için 12 ay %0,49 faiz avantajıyla.
Yeni Infinity Antep fıstık. Antep fıstığı parçalarıyla dolu %100 Magnum çikolata.
Magnum çikolata. Asla daha azıyla yetinme.
Neutrogena Norveç formüllü el kremi en çok kurudukları anda bile cildinize derinlemesine nüfuz ederek ellerinizi yumuşatır ve rahatlatır. Yoğun etkili Norveç formüllü el kremi. Neutrogena'dan.
Besel, kalbini sev.
Yuvamızı kuran, bunu yaparken aile bütçemizi dimdik ayakta tutan evimizin gerçek mutluluk perileri. Bellona 2009 koleksiyonu, işte bu sevgi ve fedakarlığa duyduğumuz minnettarlığın ürünü.
İyi ki ona rastladım.
Koyayım kaptır git abi.
İpragaz değil mi? İpragaz Otogaz. Gaza gelmeyin. İpragaz'a gelin.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta, ortamı ısıtırken %80'e varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Şu dünyanın bin bir türlü hali var. Olabilir. Hepsine hazır olmanız için sigorta devi Allianz var. Keşke demeden önce Allianz.
Nazaret mene olore chalice nende olure.
Türk Telekom'dan yeni bir servis. Vayro. Yurt dışındayken cep telefonu veya laptopla ev ya da iş telefonu tarifesiyle konuşma servisi. Ücretsiz Vayro aboneliği için hemen 444 1444'ü arayın. Bonus, Flexi, American Express veya Shopper Miles'ınız da varsa 3 ay boyunca ayda 600 dakika ücretsiz konuşun. Türk Telekom.
Cep telefonunuz, bilgisayarınız, LCD'niz yoksa Evkur'a gelin, şimdi alın, Haziran'da ödemeye başlayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız 10 taksit. Evkur, evinizi kurar.
Hoş geldiniz.
100 liralık lütfen.
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanır gibiyim. Yoksa siz...
Evet.
Yoksa...
Evet.
Ah, siz daha önce gelmiştiniz.
Tabii ki.
BP'ye gelen bir daha, hatta bir daha geliyor. Siz de gelin, Kartfinans'la 3 defa 100 liralık akaryakıt alın, 40 lira para puan kazanın. Kartfinans'la BP'de de güç sizde.
Lezzeti ve kalitesiyle
En güzel çay, Doğuş Çay.